İkizler Burcu için bugün iletişim gezegeni Merkür'ün olumlu etkileri altında kalacaksınız. Yeni bağlantılar kurmak ve sosyal ortamda kendinizi ifade etmek için harika bir gün olur. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, ilham verici fikirlerin doğmasına vesile olabilir. Aynı zamanda beklenmedik haberler almanız mümkün. Bu haberler günlük rutininizi değiştirebilir ve sizi yeni fırsatlarla karşılaştırabilir. Açık fikirli olmalısınız çünkü bunların bazıları sizi heyecanlandıracak. Özel ilişkilerinizde de samimi bir iletişim kurmak önem kazanıyor. Partnerinizle veya potansiyel bir aşk adayınızla derin bir sohbet gerçekleştirebilir, duygularınızı ifade edebilirsiniz. Empati kurarak ilişkilerinizi daha da güçlendirme şansınız vardı. Günün sonunda kendinize ayıracağınız bir zaman dilimi yaratmayı unutmayın. Zihinsel olarak bu kadar aktif bir günün ardından dinlenmek, yarının getireceği yeniliklere hazırlıklı olmanızı sağlayacak. Unutmayın, denge her şeyde önemli.